Atılım yapması lazım. 20 sene bir partiye ruhsat verilmez ki. Ülkenin hali malum. Suriyeliler sırtımıza bindi. Ortalık berbat bir halde. Sıkıntı büyük. Tabii ki de altılı masanın zaten ben var ya çığlık attım böyle onların tekrar bir araya geldiğini duyunca. Meral Akşener de elini taşın altına koydu. Hepsi Allah'ın izniyle AK Parti'yi sandığa göreceğiz. Ben 20 senedir onlara oy verdim mi? Verdim. Hata ettim. Haram olsun verdiğim oylarda. Hakkımı hiçbirine helal etmiyorum. Ama sandıkta böyle demokratik demokrasi sandıkta onların hadlerini bildireceğiz. Nasıl canımızı yaktılar? Ben bir emekliyim. Ben kirayı mı vereyim? Geçineyim mi? Hangi ülke Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethedip alana kadar parsel parsel sattı. Hem de devre mülk değil ha. Hazat mezat sattı. Yani var ya çok üzgünüm, kırgınım, kızgınım AK Parti'ye.
Teşekkürler.
Siyasi konularda bir araştırmacıyım ben. Erdoğan meselesi, Kılıçdaroğlu meselesi değil Türkiye'nin, bizim gibi ülkelerin iş. Sistem meselesi. Tek adam rejiminde tüm yanlışlıklar ortada. Devlet organlarından hiçbir şey kalmadı. Sümerbank kalmadı, hayvancılık kalmadı, tekel kalmadı. Ben Yozgat Akdağ Madeni doğumluyum. Tokat'ta bir fabrikası vardı. Yozgat'ta kapatıldı, satıldı. Turhal'da şeker fabrikası vardı, satıldı. Limanlar satıldı. Barajlar satıldı. Şu anda Türkiye'nin gelir getirecek hiçbir konusu kalmadı. Toprak işlenmiyor. Memleketin meselesi sistem meselesi. Bizim gibi ülkeler sosyal yönden gelişmesi lazım.
Kılıçdaroğlu mu diyorsunuz?
Sistemin değişmesi lazım. Evet, Kılıçdaroğlu 6. masa gelmeli. İkili masa bu ülkeye bir şey katmadı. Altılı masa, altılı masanın gelmesinde yarar var.
Katacağını düşünmüyorsunuz.
Saygılarımla.
Teşekkürler.
Son 20 yılda geldiğimiz noktayı birlikte görüyoruz. Hele son zamanlarda bu depreme müdahalede gecikilmesi, bütün herkes askeriye veya AFAD harekete geçtiği halde durdurulması, bunlar hep basında artık yansıdı. Kimse kör değil, gözler ve kulaklarımız çok şükür çalışıyor. Yüzlerce insan öldü. Hala daha yemek yerken, uyurken içim cız ediyor onları düşündükçe. Onların hepsi bizim kardeşimiz. Kim olursa olsun hiç önemli değil. Bütün bunlar birer gösterge. Son 20 yılda fuhuş arttı, fakirlik arttı. Bu çocuk esirgeme kurumlarında, yuvalardaki durumların hepsi ortada. Türkiye tarihinde bunlar yok. Yani bütün bunlar olurken hala Tayyip denmez. Türkiye resmen krallıkla yönetiliyor. Demokrasiye geçmekten bahsediliyor artık, geçelim. Yani tek adamla olmuyor bu iş.
Parlamenter sistem diyorsunuz.
Evet, geçilmesi lazım ve son seçimde Kılıçdaroğlu'nun olması gönüllerde zaten oydu. Hatta bu olmasa bile birçok insanın kafasında oydu. Çünkü depremde ilk kez yaraları sarmak için olmasa bile bedenen orada olan Kılıçdaroğlu da Hatay'a gitti. Hepsini takip ettik. Bazıları bir hafta gitmedi bile, görüyoruz. İki kelimeyi bir araya getiremeyen siyasetçilerimiz yönetemiyor. Gençler bunu görüyor. Bırakın bizi. Gençler bunları görüyor. Hiperaktif, akıllı, interaktif yöneticiler istiyorlar. Yani susturmak için para dağıtan, susturmak için işte bir yıla ev yaparım diyen değil. Ya deprem olan bir bölgede, bir kere ben bilmeyebilirim, bilene sorarım. Deprem oluyor, yerler sallanıyor. Orada ev yapamazsın. Bilime, İlme bu kadar karşı olamazsın. Böyle tokatlar depremle.
Biz onları bilmeyiz. Biz normalde HDP'liyiz. Yani bizim parti hele bir bakalım bir açıklama falan yapmamış. Açıklama yapmadığına göre biz
Büyük olasılıkla Kılıçdaroğlu'nu destekliyorlar.
Yani bilmiyorum. Ben şu an ne desem yalandır. Biz şu an HDP'yi bekliyoruz. Selahattin'i bekliyoruz. Selahattin cezaevindedir. Normalde HDP milletvekilleri daha ne karar verdiler? Genel Başkanımız Pervin Sancak ne karar verdiyse biz onu bilmiyoruz. Yani biz daha doğrusu onları şu an bekliyoruz. Onlar yani bize hangi yolu gösterecekler? Bizim zaten sandıktadır oylarımız. Bizim renklerimiz bellidir. Biz yani ona buna yağcı, ekmekçi, burgulcu, makarna, kömür onları geç yani. Biz onlardan değiliz. İnan ben maddi durum olarak çok mağdurum. 5-6 tane çocuğum var. Biraz önce de söyledim. 25 yıl devlet memuruydum. Görevden atıldım, uzaklama değil. Tek suçum ne? Hani bunu da aynı zamanda Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Tek suçum Kürdüm. Ya bu ülkede 40 milyon Kürt yaşıyor. Haberiniz mi yok sizin sizden? Ben 45 yaşındayım. 11 tane çocuğum var ya. Beni öldür de 11 çocuğu ne yapacaksın? Her biri bir ejderhadır. Durduramazsın ki. Hiç bu saatte sonra ne sen, ne Süleyman Soylu, ne de bilmem Yavaş. Hiç kimse durduramaz.
Teşekkürler efendim.
Çek abi. Hangi kanal bu kanal? Halkın muhabiri değil mi? Tamam, ben şimdi buradan devlete, hükümete fazla seslenmeyeceğim ama yani kötü haldeyiz. Fazla gururlanmanın hali yok. Yani hastaneler çok pahalı. Yani bir diş çekimi 400 lira. Cebimizde 1 lira para yok. Yani adliyeyi böyle ağır gibi kullanmışlar. İnsanları götürüyorlar. Tıkışlamışlar oraya. Yani halkın cebinde 5 lira para yok. Yani buna yetkililer çözüm bu. Eskiden yanıma geliyorlardı. Konuşuyorduk, muhabbet ediyorduk. Kötü ya, ben insanlara acıyorum yani. Bana verdikleri zarardan dolayı bir şeyim yok ama insanların hali işler acısı yani.
Kemal Kılıçdaroğlu mu diyorsun?
Tabii ki de ya, insanlar 5 lira kazanmak için sabaha kadar taş kaldırıyor. 5 lira, 10 lira. Nerede asgari ücret? Adamın canı çıkıyor. Ülkede diş hekimi uzmanlığı diye bir şey var ama diş doktoru yok. Mesela yani.
İnsanı ilgilendiren nedir bilirsin? Şu cüzdan. Geçim.
Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Neden?
Şimdiye kadar iyiydi. Şimdi iyi olacak inşallah. Diğerlerine güvenmiyorum. Açık.
Güvenmiyorsunuz.
Her şeyden vazgeçtik abi ama yani bu kadar parasızlığa da şey yok yani, lüzum yok. İnsanların cebinde 5 lira 10 lira var.
Nerede var? Sigortalı çalıştırıyorlar mı? Sigortalı nerede çalıştırıyorlar?
Abi herkes
Çalıştırıyorlar sigortasız.
Tabii ki.
Kim denetliyor? Kim denetliyor onu? He. Devlette denetleme var mı ki?
Abi bir firmaya git çalış.
Seni çalıştığın yere mesela denetlemek için geldiler mi?
Yani ben fabrikada çalışıyorum. Geliyorlar. Geliyorlar tabii. Niye gelmesinler?
Kaçak eleman var mı? Nereden biliyorsun kaçak?
En basiti insan bazen evlenir, yuva kurar ya. Eşin 15 yıllık çocuğunu büyütür, kahrını çeker. Anlaşamazsın, eşinden vazgeçelim. Bir vazgeçelim daha. Vazgeçelim.
Kemal Kılıçdaroğlu mu diyorsunuz?
Ben Selahattin Demirtaş'ıyım.
Kimi desteklersin?
Ben Demirtaş'ıyım. Olduğu sürece cezaevi değil mezar taşına gider basarım, gelirim öperim mezar taşını, nereye giderse gitsin oyum. Ama ben ona verdiğimden emin olurum. Bir değiştirelim daha eşi. Bak diyorum ya, 15-20 yıllık evliliğinden, eşinden, çocuğundan vazgeçiyorsun. Bir vazgeçelim daha Tayyip'ten. Sıkıldık yani.
Öyle, aynen öyle vallahi.
Ben oy kullanmıyordum. Recep Tayyip Erdoğan var. Ben 3 dönemdir oy kullanıyorum. Hala bu adam var ya. Bir değiştirelim de.
Ayakkabıyı nasıl değiştiriyorsun? Topluma gidiyorum biraz daha şık giyinim diye. Bir genç bir aday seçelim artık. Selahattin değil bak ben Selahattin'im onu değil. Başka bir genç birini bulalım ya. Yok mu 85 milyon içinde bir zeki adam? Bir tek açık söylüyorum ya, isterse ne yaparsa yapsın yani paşa gönlü bilir.
Ev alırken
Şanlıurfalıyım. Şanlıurfa'da AK Parti %70 oy alıyor. Nasıl oluyor?
Depremzede miydiniz?
Hayır. Nasıl oy alıyor? Bakanları gönderiyor seçim zamanında 5 tane köy ağasının 5 tane koyu var. Elektrik borcu 2 milyon silinmiş, bir koyun kesiyorlar. Bir lopa et, bir tencere et, pilav. Hadi diyor borçlar silindi. Verin diyor.
Demirtaş nasıl yapıyor?
Efendim?
Selahattin Demirtaş nasıl yapıyor?
Adam çalmıyor. Diyor ki ben çaldığımı söylüyorum diyor ama siz de söyleyin diyor.
Çalmıyor.
Onu söylemezler.
Süleyman Soylu'ya dedi ki, Süleyman Soylu kendi açık etmedi mi? Dedi ki evet Köfteci Yusuf'tan 10 bin dolar haraç alan bir vekilimiz var. Ama ismini niye söylemiyorsun? Bunun gerisi geldi mi? Geldi mi hadi?
Ya onu bilmem de. Şimdi
Ama şimdi onu bilmem bunu bilmem.
Abi siz de tamam neyi bilmezsiniz?
Tayyip Erdoğan çok iyi.
Neyi biliyorsunuz ki? Yani onu bilmiyorum, bunu bilmiyorum.
Ayakkabı kutularında neler gitti abi? Ayakkabı kutularının içinde neler vardı?
Yani hiçbir şey bildiğimiz yok abi.
Evet.
peki Ekrem İmamoğlu Fransa'dan aldığı krediyi ne yaptı?
Ne yaptı?
Nerede abi?
Kullanıyor.
Ne yapmış?
Sana bir açıklama gösterebilir miyim?
Kime?
Metroda mı kullanıyor?
Ne yapmış abi? Ne yapmış abi?
Metro zaten vardı ya.
Ya bu kadar çaldılar da yol yaptılar da Ekrem İmamoğlu'nun oradan aldığı şey mi, kredi mi kaldı yani?
Bir tane metro. Ha. Olsun. Hayır, söyleyince ben de cevap verdim yani.
Hayır söyledin de işte ben de ona cevap vereyim yani.
Destek var mı?
Bu kadar çalınanı.
Herhangi devletten destek var mı diyorum herhangi bir belediyeye? Yok tabii.
Yok tabi.
Evet. Kredi kes kendi belediyelerine veriyor.
Yok tabi abi.
Abi sen nerede yaşıyorsun ya?
Yok tabi abi.
Türkiye'de mi yaşıyorsun?
Ha şu şeyi
Türkiye'de yaşıyorum ben.
Nasıl yaşıyorsun sen <laughs>
Yani çok mu
aç abi.
Allah Allah?
belli oluyor yurt
Ama
Şu şeyi
dışında yaşadığım?
hayır şöyle bir durum var.
Halk soruyor.
Ha?
Yurt dışından mı geldiniz? Az önce yok dediniz ama.
Trabzon'da mı yaşıyorsun?
Hayır, şey ortama göre hareket ettim de.
Ablacım en basiti damada damat sen dolarları çaldın.
Yani nedir son düşünceniz?
Ben eğer bir şey yapmamışsam çıkarım derim gel lan ispatla sen hayırdır bana
Valla şükretmemiz lazım şu an.
Hala AK Parti.
AK Parti ha.
iftira atıyorsun.
Ama nereden geldiğinizi söylemediniz.
Avusturya'dan geldim.
Az önce Rize diyordunuz.
Evet, Rizeliyim ama.
Avusturya'dan mı geliyorsun?
Evet.
Tamam işte yani sen gelme zaten.
Yok.
Avusturya'da yaşıyordu. Burada neye geliyorsun ki?
Özgürlük var. Trabzon'a doğru.
Niye gelmeyeyim ya?
Ya.